Cumartesi günü ve mevsimin böyle güneşli günlerinden bir tanesinde insanların e, buraya gelmiş olmaları, kitap fuarında e, okudukları kitabın yazarıyla tanışmak için, bir imza almak için e, bekliyor olmaları ve bunu tercih etmiş olmaları gerçekten çok büyük bir mutluluk. Herkese çok teşekkür ediyorum burada oldukları için. Bu organizasyonları düzenleyerek bizi okurlarımızla bir araya getirdikleri için de aynı şekilde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Trabzon bayağı beğendim burayı. İlgi de güzeldi. Yoğun bir fuar. Güzel. Yani katılım da harika. Beğendim.
Trabzon'a bu benim ikinci gelişim. Ee, daha önce de yine imza için gelmiştim ama böyle bir fuar için değil. Ee, burayı çok beğendim. Çok güzel bir kalabalık var. Çok güzel bir ilgi var. Ee, belediye bize bunu sağladığı için de çok teşekkür ederim.
Zaten her zaman okurlarla birlikte olmak çok eğlenceli, çok güzel yani. Bir şeyler yazdıktan sonra kamera arkasında kimlerin olduğunu görmek, onlarla işte sarılmak, e, sohbet etmek her zaman çok keyifli. E, çok memnunum yani. <laughs> Çok mutluyum burada olmaktan, öyle diyeyim.
Ekonomi konularında kişisel ekonomi, nasıl ev yapılır, nasıl zengin olunur onu anlatıyorum. Gelen arkadaşlar da geçmişte oradakileri uygulayarak e, ev sahibi, iş sahibi, sahibi oldukları için son dört yıldır artık danışmanlık yapmıyorum şirketlere. Halka danışmanlık yapıyorum. Kitaba ilgiyi ben zaten buradaki arkadaşlara da sordum. Ama Trabzon'da dedim hani ilgi önemli oluyor. E burada da ben sabah başladım. E gördüğünüz gibi sırayı çektiniz mi bilmiyorum. Hala sıra var. Yani ilgi ortada. İlgi güzel. Gayet memnunum. E, Trabzon Belediyesi'ne ve e, Akoluk e, şir, e, şirketi değil mi? O düzenleyen yayın evi. E, onlara da bu vesileyi sağladığı için teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok eğlenceli. Herkesin ayaklarına, yüreklerine sağlık. Çok güzel, keyifli bir vakit geçiriyoruz.
Bugün Trabzon Fuarı'ndayız ve inanılmaz güzel bir fuar. Her zaman çok mutlu eden bir yer bizi Trabzon ama bu fuar özellikle gerçekten bütün beklentilerimizi karşıladı diyebilirim. Katılımları için herkese çok teşekkür ederim.
Fuar kesinlikle aşırı keyifli bu arada. Çok güzel olmuş. Açık havada olması da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Hava da çok güzel. Çok güzel, çok keyifli geçiyor yani.
Çok güzel okurlarımızla böyle bir etkinlikle buluşmak bizi çok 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 mutlu ediyor. Keşke her zaman yapılsa. <laughs> Bayıldım yani, atmosfer harika.
Trabzon'a daha önce birçok kez geldim ama ilk kez kitap fuarına geliyorum. Kitap fuarı etkinliğine ve e, gerçekten okurlarım bugün beni yalnız bırakmadı. Harika bir katılım ve e, coşku var. Öncelikle okurlarıma çok teşekkür ederim. E, ortam harika, enerji harika. Sonrasında e, bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim ve beni davet ettikleri için de aynı şekilde çok teşekkür ederim. E, umarım bundan sonra da her sene tekrarlanır ve geliriz.
Evet, bugün çok güzel geçiyor. Güzel bir yoğunluk var. Böyle yani gençlerle iç içe olmak benim için çok keyifli bugün.
Çok güzel bir şey. Yani Trabzon'umuzun uzun zaman uzun aradan sonra buraya bir e, fuar açması ve yazarlarımızın yazarlarımızın gelmesi çok güzel. Hani ben çok mutlu oldum. Hafta bir dahaki hafta sonunda gelecekmiş, yarın da gelecekmiş. Kesinlikle gelmeye çalışacağım. Gerçekten e, belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
Hepsi ayrı bir güzeldi. Onun ayrı bir havası vardı. Bir de bir arada gerçekte görmek, onların okudukları kitapla onlarla da gerçekte görmek ne bileyim. Ya anlatılmayacak bir duyguydu. İnsan eli ayağı titriyordu. Bilmiyorum. Ben çok
Kitabın yazarıyla karşılaşmak daha ayrı bir duygu. Gerçekten çok güzel bir duygu. Herkesin gelmesini isterim açıkçası.
Öncelikle ben böyle bir organizasyonu çok iyi buldum. Çünkü Trabzon'a daha çok yazar gelmiyor. Yani en azından bilindikler çok gelemiyor. O yüzden böyle düşünülmesi çok iyi olmuş. Ee, devamının etmesini de isterim tabii ki. Çünkü özellikle bütün gençlerin okuduğu bir sürü yazar var ve hepsinin gelmesine ihtiyacımız var bence. Ee, bu organizasyondan dolayı da Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Bütün sevdiğimiz yazarları falan yani görmek gerçekten çok heyecan vericiydi ve bir de hani uzun zamandan beri takip ettiğimiz için hani daha eğlenceli oluyor ve hepsi de çok cana yakınlar. Çok güzel yani, o kadar. Teşekkürler.
Ben de bu fuarın e, çok değerli olduğunu düşünüyorum. Özellikle yani Trabzon yani diğer şehirlere göre daha böyle az e, sosyal diyeyim. E, bu yazarların buraya gelmesi çok iyi olmuş. Çok güzel bir kültürel etkileşim olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkes çok uzun süredir bunu bekliyordu. Çok iyi bir şey olmuş. İnşallah devamı da gelir. Teşekkür ederim. Sağ olun.